Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Christmas alışverişiiiii açıyoruz. Arkadaşlar ben bunu şey e, yani bu iki, iki tane şöyle temizleme süngeri aldım. Bunun içinde iki tane var. Şöyle bir şey. Şöyle ilk önce A S M R yapalım. A S M R şeklinde açalım mı? Tam çünkü A S M R arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar çok güzel. Şöyle e, bir böyle turkuaz, turkuaz değil, hayır. Bir böyle şey rengimiz var. Neden turkuaz ismi geldi arkadaşlar? Bir böyle somon rengimiz var. Bir de böyle çatış pembe rengimiz var. Ben bunu kullanacağım. Bu şekilde. Hoş. Arkadaşlar annem somonu seçti. Ben de pembeyi seçtim. İkimiz bunları bu şekilde kullanacağız. Böyle sabah çok yumuşak yani arkadaşlar. Şöyle kutusu var. Ben bununla karışımlar yapacağım. Şöyle arkadaşlar. Şu şekilde asmak için de kullanabilirsiniz. Ay düşüyordu. Neyse hemen ikinci ürünümüze geçelim. Arkadaşlar olmazsa olmazımız Dalin tabii ki de. Hani şey yapıyorlar ya, zamansızlık. Ben Dalin'i seviyorum. Dalin daha güzel bu arada. Evet. Çok seviyoruz Dalin. Severiz. Şimdi arkadaşlar üçüncü ürünümüze geçelim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey aldım. Benim buna hem ihtiyacım vardı hem de fiyatı uygun diye aldım. Şöyle. yüz milim. Açalım. Bu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Sonrasında şimdi dördüncü ürünümüze geçelim. Arkadaşlar ben bunları dışarıdan açıp denemiştim. O yüzden ambalajları yok. Bunlar e, yani benim istediğim renkler. Şimdi ben ona renkleri de getireyim. Arkadaşlar geldim. Ben de bunların üçü vardı. Bu renk de sayılmaz ama güzel. Bunlar oldu. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Tam pastel renkler böyle. Tam Pinterest bilmem nesi işte şöyle. Ama en sevdiğim arkadaşlar artık bu. Size bunları almadan önce, şu üçünü almadan önce de eskiden şuydu en sevdiğim. Şimdi arkadaşlar şunu bir kenara koyalım. Ve beşinci ürünümüze geçelim. Arkadaşlar ben her zaman toka aldığım zaman kaybederim. Bu yüzden aldım. Kaçtı? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Kaçtı? on ikili şey toka. otuz lira olduğu için hemen kaptım. Arkadaşlar bunlar havlu toka yani. Şöyle normal kumaş değil, havlu toka. Havlu toka olmasının ne amacı var ki mesela? Yani ne özelliği var?
Şöyle arkadaşlar şimdi bir tanesini çıkartıp deneyelim. En sevdiğim renk pembe olduğu için pembeyi çıkartalım. Arkadaşlar havlu oldu çok belli. Ama yani çok güzel. Ama arkadaşlar bunu mesela şöyle birisi alsanız var tam can yakmalık böyle. Tam şey yani. İnsanın canını acıtır. Böyle yumuşak değil, sert bir toka. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar gül aromalı aromalı. <laughs> Arkadaşlar güllü bir tane şey aldım. Ee, gül sulu canlandırıcı, nemlendirici yüz temizleme jeli. Şu şekilde. Kokusuna bakalım. Ha, kilitlenmiş. Aa arkadaşlar burada şey yazıyor. Yani şu tarafa döndüğünüzde kilit kapanır, şu tarafa döndüğünüzde kilit açılır. Bu tarafa döndürelim. Çok az, çok az sıktık arkadaşlar. Şu kadar. Aa çok güzel kokuyor arkadaşlar. Tam gül gül kokuyor yani. Öyle normal şey gülü kokmuyor hani yani dışarıdan aldığımız böyle gül suları var ya, öyle kokmuyor. Sanki dışarı, sanki hani dışarıdan bir gül koparmışız gibi kokuyor ve içinde arkadaşlar gül taneleri var. Bunlar cidden gül taneleri içindeler yani. Arkadaşlar hareket ediyor. Bir saniye. Az önce hareket ediyordu da neyse. Arkadaşlar şöyle bir kaş e, kalemi ve kaş şey işte şekillendirici. Açılmıyor arkadaşlar. Açamıyorum daha doğrusu. Çünkü arkadaşlar açılmıyor çünkü bunun bir jelatini var. Jelatin de çıkmıyor. Çıkardım galiba ama. Şu kadar çıktı sadece arkadaşlar jelatin. Açtım. Arkadaşlar şu kısımda jelatin kaldı. Neyse arkadaşlar ben bunu sonra hallederim. Şu şekilde aşırı ince. Şöyle açılıyor arkadaşlar. Şöyle çok güzel ince şeyler çizebiliyorsunuz kaşınıza. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bunu halledip geliyorum. Arkadaşlar şimdi bunun öbür kısmını eğer jelatinden kurtulabilirsek açalım. Şimdi arkadaşlar bir böcek var. Ama öldü. Öldürdüm galiba yanlışlıkla. Ay korktum bir an ya.
Arkadaşlar bir an canlandı sandım da biraz hareket etti. Korktum bir an. Ben bunu açayım. İşte açtım direkt bu sefer. Hatasız açtım. Bismillah. Şu şekilde. Görüyorsunuz. Yani şöyle şöyle yapmak için. Bu şekilde. Arkadaşlar şöyle iki tane saç maskesi aldık. Bunları kullandığım zaman şey yapacağım. Bu şekilde. Arkadaşlar bu benim olan. Bu da annemin olan. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok tatlılar. Önce bunun içeriği. Arkadaşlar bu süt. İçinde protein varmış. Amino asit yazıyor arkadaşlar. Bu şekilde süt maskesi. Sizin için. Arkadaşlar bunu yanlış hatırlamıyorsam banyoya girmeden önce, bunu da banyoda kullanıyoruz galiba. Banyoya girmeden önce saçınıza bunu hani uyguluyorsunuz. Saçlarınızı biraz nemlendirip bunu uyguluyorsunuz. Sonra saçlarınızı normal şunlar gibi tokalarla tutuyorsunuz. Çünkü normal toka yaparsanız ıslanır yani toka ve kayar. Ve yani yukarıda durması lazım. Şöyle tokalarla saçlarınızı tutturuyorsunuz. Böyle yarım saat falan, bir saat falan bekliyor. Sonra duşa giriyorsunuz işte. Sonra saçlarınız yumuşacık çıkıyorsunuz. Ama burada uygulanışı yazmıyor yani. Bence benim dediğim gibi ama uygulanışı yazmıyor. Ama arkadaşlar bu duşta uygulanıyor. Bunu biliyorum. Bir bir saç maskesi gümüş ıhlamur. Gümüş yazıyor arkadaşlar. Gümüş ıhlamur ve panten, pantenol zenginleştirmiş saçınıza bakım yapmayı saçınızı hacim kazan saçınıza hacim kazanmasına yardımcı olur. Güçlenmiş ve hacim kazanmış saçlarınıza hoş kokusunu hissedin. Böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Gratis ürünümüz tamamlandı. Arkadaşlar bence bundan sonra bir bakım vlog gelsin mi? Gelsin değil mi? Arkadaşlar bununla bakım yapacağız. Bununla bakım yapacağız ve daha ne şeyler var bende. Sonra duşa girmeyeceğim. Çünkü bugün arkadaşlar cuma, okul daha yeni bitti. O yüzden pazar akşamı duş aldığım zaman size bakım vlogda bunu nasıl saçıma uyguladığımı da gösteririm. Bu şekilde el unutmazsanız. Mesela arkadaşlar bunu yüzüme sürüp şöyle şöyle yaptıktan sonra bunu da böyle yüzünü şey yapıyorsun. Hani o nemini, azıcık kalan köpüğünü falan alıyorsun arkadaşlar bununla. O şekilde öyle. O yüzden arkadaşlar bye.